Herkese selam. Ben Mert Hoca. Matematik Dehaları ailesine yeniden yeni bir konu değerlendirme testiyle hoş geldiniz arkadaşlar. Ne işleyeceğiz bu sefer? Olasılık konu değerlendirme testi. Hadi gelin hemen testimize geçelim. Matematik Dehaları L G S notlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Olasılık konu değerlendirme testi sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ettiğinize gerçekten inanıyorum canı gönülden. Olasılık konu değerlendirme testi. Hemen birinci soruya başlıyorum. Hilesiz bir zar atılıyor. Üst yüzüne gelen sayının çift olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bir zarın üstüne neler gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş ve altı sayıları gelebilir. Sana buradan nesini soruyor? Çift olma olasılığı soruyor. Yani tüm durum altı. Çift olma olasılığı bir, iki, üç. üç olacak. iki ve dört, iki, dört ve altı gelebilir. Oradan da üç tane şeyim, ihtimalim var. üç bölü altıdan bir bölü iki olarak Ceyhan'ı hemen işaretledim. İkinci soruma geçtim. Bir torbada on beş tane sarı, yirmi tane mavi, yirmi beş tane de renkli toplar bulunmaktadır. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun siyah olma olasılığı sarı, mavi ve yeşil var. Siyah olma olasılığı sıfır. Ne diyorum? İmkansız olay diyorum. Geçiyorum hemen. Çok kolaydı hocam diyorsun değil mi? Üçüncü soru. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun mavi olma olasılığı ile sarı olma olasılığı arasındaki fark kaçtır? Bunu sormuş. Mavi olma olasılığı ile sarı olma olasılığı. He, bir önceki soru, şuradaki bilgiden devam edeceğiz. Tamam, anladım şimdi. on beş tane sarı, yirmi tane mavi. Şuraya yazayım mı? on beş sarı, yirmi mavi, yirmi beş yeşil top var. Diğer soruya geçtim hemen. Mavi olma olasılığı ile sarı olma olasılığı arasındaki fark. Bir tane top seçeceksin. Fark kaç olabilir? Mavi olma olasılığı nedir? yirmi tane mavi topum var. Toplam topun kaç? on beş, yirmi ve yirmi beşten kırk beş, elli, altmış tane topum var. Tüm durum altmış. İstenilen durum yirmi idi. Mavide. Bu da bir bölü üç gelir. Ee, bir de sarı olma olasılığını soruyor tabi. on beş tane sarım var. Toplam topun altmış. <coughs> Farkı soruyor. Ee, aslında direkt şey yapsak yirmi bölü altmıştan on beş bölü altmışı çıkarıp direkt hiç uğraşmadan paydalarını eşitlemekle buradan beş gelecek. Buradan beş gelecek.
Alt tarafta payda, payda da altmış olacak. beş ile sadeleşirse iki tarafta bir bölü on iki olarak A şıkkını bulmuş olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şeklimizi çizdim. E, dikdörtgen şeklindeki bölgeye atış yapan Mete Gazoz isimli milli sporcu, çok başarılı bir sporcumuz. Taralı alanı vurma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Mete Gazoz'a ayıp etmişti arkadaşlar. İçerideki alanı yapsaydık daha iyiydi ama işte soruya uyarlamak babında böyle yapmam gerekti. Şimdi iki santimetre ve beş santimetre büyük dikdörtgenin alanı. iki çarpı beşten dikdörtgenin kenarları. Alanı nedir? iki çarpı beşten on santimetre kare gelir. Ben hep böyle olduğunda ne diyordum? Taralı alan eşittir. Büyük alandan küçük alanı çıkararak taralı alanı bulursun. Büyük alan neymiş? on santimetre kareymiş. Küçük alan ne? bir çarpı üçten üç santimetre karede o geldi. Yani yedi santimetre kare alandan vurmasını istiyor. Yani bu taralı alan yedi santimetre kare kaldı bana. Taralı alanın, e, taralı alan yedi santimetre karedir. İstenilen bölü tüm durum yaparsam tüm durumdan istenilen ne? yedi santimetre kare. Tüm durum on santimetre karelik bir alan. O da D şıkkım yapar arkadaşlar. Evet gençler, beşinci soruyla devam ediyorum. Ali'nin on iki tane, Ela'nın sekiz tane, Levent'in ve Nazlı'nın dörder tane tıbbi maskeleri vardır. Bu maskeler karışmış arkadaşlar. Yanlışlıkla karıştığını düşünüyoruz artık. Bir odaya atarak karıştırıldıktan sonra Eylül, Eylül odadan izin alarak bir maske almıştır. Bir maske almış. Eylül'ün aldığı maskenin Ela'nın Ela'nın olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş bana. Şimdi Ali'nin on iki tane maskesi var. Ela'nın sekiz tane. Levent'in dört tane. Nazlı'nın da dört tane. Eylül geliyor. Bunlardan bir tanesini alıyor. Ve biz Ela'nın Eylül geliyor. Ee, bu maskelerden birini alıyor. Biz de diyoruz ki Ela'nın maskelerinden birini seçme olasılığı nedir? İstenilen bölü tüm durum diyoruz. Ela'nın sekiz maskesi var. İstenilen durum bu. Tüm durum ne peki? Hepsinin toplamı on iki, sekiz daha yirmi, dört daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz maske var. Tüm durumda yirmi sekiz o zaman. Sadeleştirirsek dörde böl iki, dörde böl yedi. iki bölü yediden B şıkkına ulaşmış olurum.
Altıncı soruma geçtim ve son sorum sanırım yine. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı on iki, erkek öğrencilerin sayısı ise on sekizdir. Sınıf başkanlığı için seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Erkek olma olasılığı on sekiz ise kız on iki, erkek on sekiz ise toplarım sınıf mevcudum otuz kişidir. İstenilen bölü tüm durum yaptıktan sonra bu ifadeleri, bu rasyonel ifadeyi sadeleştiririm. altıya böldüm üç, altıya böldüm beş olarak Denizli şıkkına ulaşmış oldum. Arkadaşlar yine bir konu değerlendirme testinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Olasılık sorularını çözdük birlikte. Umarım gerçekten faydalı oluyordur. Emeklerimiz boşuna gitmiyordur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Diğer konularda, diğer sorularda, testlerde görüşmek üzere. Herkes hoşça kalsın. Kendine iyi baksın.